Evet. Arkadaşlar daha önce bildiğiniz üzere bu Lösemili Dernekler Başkanı denen Elvan Coşkun isimli şahısla alakalı bazı haberler yapmıştık. Tabii Bolu kamuoyunda e, vatandaşların isteklerini, dertlerini her zaman dile getirdik. Ben iki bin yirmi Kasım ayından beri e, basın görevini bıraktım. E, fakat e, geçmişte olan haberlerden dolayı da sorumluluğum devam ediyor. Şimdi yanımızda Abdullah Özdemir var. Elvan Coşkun'a yüz bin T L'yi verdiğini iddia etmişti. Ve o dönemde de bana herhangi bir belge sunamamıştı. Ben belge sunamadığı için de geçtiğimiz günlerde uzlaştırmacı olarak atanan bir arkadaşımıza tezkip yayınladım. Sırf oraya yorum yapan arkadaşlardan şikayetçi olmuş Elvan Coşkun. O arkadaşlar ceza almasın, benim yüzümden mahkemeye gidip gelmesin diye tezkip yayınlamıştım. Bu tezkip yayınını e, ekran resmiyle alan Elvan Coşkun kendi sosyal medyasında iftiralarla dolu, işte reklam parası istedi, vermedik, bana iftiralar attı gibi iddialarda bulunmuştu. Bugün Abdullah Özdemir hem şahsıma hem de savcılık makamına e, aylarca yapmış oldukları para trafiğiyle alakalı mesajlaşmaları getirdi. E, şimdi dinleyelim Abdullah Özdemir nasıl mağdur edilmiş. Bu da örnek olsun. altı yedi senedir e, bu tarz derneklere elden para verilmemesi için çok ciddi haberler yaptım. Ama işte şimdi yüz bin T L büyük bir rakam. Mağdur edilen bir vatandaşımız var. Bakalım neler yaşamış, soralım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elvan Coşkun'u tanır mısın?
Ee, bundan iki sene öncesine kadar tanımazdım.
Oraya bakarak konuş abi.
Bundan iki sene öncesine kadar fazla tanımazdım.
Tanımazdım. Nasıl tanıştın? Nasıl para verdin? Hızlı bir şekilde anlatalım abi.
Gündüz bakım evi, e, kreş kuracağız diye e, benden para istedi.
Şahsına mı, derneğine mi?
Şa e, şahıs adına istedi. Bu dedi parayı ben dedi elden alırım dedi. Daha sonradan dedi açmış olduğumuz ortak hesaba dedi yatırırız dedi. Ben o zaman bayan arkadaşım vardı Mensure Yalçın.
Şahidin var mı buna istinaden?
Kendisi şu an Diyarbakır'da.
Tamam. Şahidim var.
Şahidim var. Parayı elden verdiğime dair.
Tamam.
Borazanlar Mahallesi'nde arabanın içinde elden verdim ona parayı.
Elden verdin.
Evet.
Sen biliyor muydun böyle hani dernek veya elden para verilip verince bilmiyor muydun?
Ve onu önceden hiçbir öyle bir şey bilmiyordum ben yasal olarak.
Daha önce hiç böyle bir bağışta bulundun mu?
Hayır, bulunmadım. Hoşuma da gitti. Dedim engelliler adına dedim güzel bir şey yapılacak. Madem dedim benim de katkım bulunsun diye.
Orada beraber resim çekindiği siyasiler ve iş adamlarının isimlerini kullanıyor değil mi devamlı? Ben...
Evet, onları kullanıyor. Eski belediye başkanının ismini kullandı.
Evet. Şimdi e, parayı sen ona Borazanlar Mahallesi'nde teslim ettin.
Evet.
Peki bu teslim ederken herhangi bir tutanak tuttunuz mu?
Normal bir sözleşme yapmıştık işte. Parayı elden verdiğime dair taksitlerinde Elvan Coşkun adına ben ödeyeceğim diye bir sözleşme yaptık. Bunu noterde onaylatmaya gittik biz. Noter dedi onaylamaya gerek yok.
Kaçıncı noter?
Ee,
Neredeki noter daha doğrusu?
e, Öztürkler Bayisi'nin karşısında bir noter var.
Tamam.
Ha, orada e, nöbetçi noter diye. Orada e, oraya gittik. Orada dedi bunu dedi imzalamaya şey onaylamaya gerek yok. Bir tane tanık yazsanız olur dedi. O zaman bayan arkadaş vardı. Tanık olarak bunu yazdık.
Tamam. Sen yüz bin T L kendisine te- teslim ettin. Bana sunmuş olduğun mesajlarda ne yazıyor?
Parayı en kısa zamanda ödeyeceğim diye yazıyor.
Peki sosyal medya sayfasında diyor ki Abdullah Özdemir ve Mahmut Alan bir oldular, bana iftira attılar diyor.
Yok, alakası yok. İftira.
Ben sizinle ne zaman tanıştım?
Bir yıl
Yok. Ne zaman görüşüyoruz?
daha yeni.
İlk defa bugün değil mi?
Daha yeni, yeni.
Ama siz bana belgeleri gönderdiniz.
Evet.
Ama elden aldığınıza dair herhangi bir belge yoktu. O da şimdi bugün ispatlanmış oldu.
Bugün ispatlandı.
Doğru mu?
Gittim savcılığa da suç duyurumunda bulundum.
Vatandaşlarımıza bence kötü bir örnek oldu ama yapacak bir şey yok.
İyi yapacak şey yok.
Vatandaşlarımıza da buradan seslenirseniz hiç olmazsa başkalarının canı yanmasın.
Yani ben kandım. Ee, böyle dernek adına, şahıs adına para kabul edilmeyeceğini, verilmeyeceğini bilmiyordum. Bunu da yeni öğrendim. Yani dikkat edin diyelim. Ne diyelim?
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Allah razı olsun.